Proje Dörtyol ilçe merkezinde.
Hatay Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü HATSU, Türkiye'deki mültecilere yönelik mali yardım programı belediye projesi kapsamında yapılacak olan Dörtyol İçme Suyu Şebeke Projesi hakkında bilgilendirme toplantısı gerçekleştirdi. HATSU ve İller Bankası işbirliği ile Dörtyol Halk Eğitim Merkezi'nde düzenlenen halk toplantısına Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, Dörtyol Belediye Başkanı Fadıl Keskin, HATSU Genel Müdürü Muhammed İkbal Polat, İller Bankası Adana Bölge Müdürü Muzaffer Akgüner, mahalle muhtarları, S T K temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katılım gösterdi.
Halkına içilmez. Onu söyleyeyim. Ben e, vicdanıma el vermediği gibi arkadaşlarımızın da vermez. Ama şu anki yılların sorunu dört yolda şu anda içme suyu şebekesi ve içme suyu şebekesiyle birlikte istihare hatları, depo sorunu ve yukarıdan ta bağlantı yerinden itibaren, depoya girmeden itibaren her yerde problem var. Bütününü bitirmek için burada Avrupa Birliği fonları, e, hükümet, İller Bankası, Hatay Büyükşehir Belediyesi, ilçe belediyemiz hep birlikte ortak olarak bu sorunu çözmeye çalışıyoruz. Mesele şu arkadaşlar, biz bazıyı dövmeye gelmedik. Birlikte güzel bir bağdan üzüm yemeye geldik. Tamam mı? Yıllardır bunu bekliyorsunuz zaten hepiniz. İçme suyu şebekesi olmadan yolu asfaltlayamıyoruz, kaldırıma dokunamıyoruz. Yarın bakacaksınız her taraf köstebek yuvasına dönecek. Bütün kaldırımları tahrip edeceğiz, bütün yolları bozacağız. Ama bunu bozduktan sonra yapması var arkadaşlar. Asfalt yapsaydık buna bir daha bir daha yapma şansımız yok. Çünkü bizim bütçemiz kısıtlı. Bu kış meşakkat çekeceğiz. İnşallah önümüzdeki yazın ortasından sonra rahatlamaya bakacağız. Sizi niye topladık? Bundan haberdar olasınız. Bir zahmetli döneme gireceğiz. Bunu hep birlikte göğüsleyelim diye buradasınız. Bu zahmetli dönemden sonra, zahmet olmadan da güzel günleri yakalayamıyoruz. Burada annelerimiz var. Bir bebek dünyaya gelmeden önce dokuz ay on beş gün karnında taşıyor. En az iki yılda çok e, meşakkatle o çocuğu büyütüyor. O çocuk ondan sonra değerli bir varlık olarak ailede yaşamaya devam ediyor. Aynı şekilde bu da bizim evladımız. Bunun içinde biz en az bir sene meşakkat çekeceğiz. Muhtarlarımız başta olmak üzere, siyasilerimiz başta olmak üzere. Hepimiz bu meşakkati çekeceğiz. Ben bütün herkese teşekkür ediyorum. Bugün bu toplantıya katılıp bu toplantıya destek veren bütün dinamiklerimize teşekkür ediyorum. Dört yolumuza hayırlı uğurlu olsun. Allah hepimizi